Kıymetli dostlar, ibadet, dua ve evrad-ı ezkar hayatımızın en önemli rükünlerinden bir tanesi de şüphesiz salavat-ı şerifelerdir. Salatü selamlarla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı anmamız, yad etmemizdir. Bu ümmeti olarak bütün güzellikleri bize intikal ettiren Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı da bizim bir vefa borcumuzdur. Ona karşı e, üç temel vazifemizden bir tanesi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti seniyyesine ittibadır. Onu hayatımıza hayat kılmadır. İkincisi onun mübarek ismini, onun namı celilini dünyada her tarafa götürmektir, götürmeye çalışmaktır. Üçüncüsü de Peygamber Efendimiz'e çokça salavat getirmektir. Salatü selam, salatü selamda bulunmaktır, bulunmaktır. Ahzab Sure-i Celilesinde bu konuyla alakalı ayet-i kerimeyi hepimiz hatırlıyoruz. Cenab-ı Hak buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima. Biz de buna lebbeyk diyoruz. Lebbeyk. Emrine uyduk, fermanına uyduk, icabet etmek için huzurundayız ya Rab diyoruz. Mealen şöyle buyruluyor. Allah ve melekleri, şüphesiz ki Allah ve melekleri e, o şanı yüce Nebi'ye salat ederler. Ey inananlar, siz de ona salat ve selamda bulununuz. Yani onun makamının yükselmesi için, onun şefaat dairesinin genişlemesi için Cenab-ı Hakk'a yalvarıp yakarınız, onu güzelce anınız. Onun getirmiş olduğu hükümlere e, inkiyadınızı, ittibaınızı ortaya koyunuz. Onları kabul ettiğinizi, baş tacı yaptığınızı salatü selamlarla bildiriniz. Ve onun dualarına ortak olduğunuzu, onun dualarının sizin dualar, aynı zamanda sizin de dualarınız olduğunu salatü selamlarla ortaya koyunuz. Salatü selamların arkasında bu ve benzeri pek çok mülahazalar vardır. Bir hadis-i şeriflerinde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Ebu Derda Hazretleri rivayet ediyor sahabe efendilerimizden. Her kim sabahleyin ve akşamleyin, sabah ve akşam bana onar defa salatü selam okursa kıyamet gününde benim şefaatim gelir, onu bulur. Onun için biz sabah dualarında da akşam dualarında da ne yapmaya çalışıyoruz? Salli barik duaları dediğimiz o teşehhütte okuduğumuz o iki güzel salavat-ı şerifeyi, o iki güzel salatü selamı onar defa tekrar etmeye çalışıyoruz.
Şöyle okuyoruz, şöyle okumayı tercih ediyoruz. E, müsaadenizle okuyayım, bununla alakalı bir e, nakilde bulunmak istiyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema salleyte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Kema barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Belki bazılarımız bu seyyidina kayıtlarını e, okumuyor olabilirler. E, bununla alakalı bu bize yakın dönemde yaşamış önemli bir alim var. E, zannediyorum pek çoğumuz ismini duymuşuzdur. E, Mehmet Zihni Efendi. E, son dönemin önemli ulemasından bir tanesi, alimlerinden bir tanesi. Onun Nimeti İslam e, isminde çok güzel bir e, ilmihal kitabı var. Orada e, o kitabında namazda okunan salavat içinde Seyyidina Efendimiz, yani Seyyidina demek Efendimiz demek malum, denilip denilemeyeceği konusunda ki görüşlerini şöylece özetliyor. Kade-i ahirede, yani namazda selamdan önceki son oturuşta Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerine salavat şu veç ile okunur. Şöylece okunur diyerek az evvel benim okuduğum gibi okuyor. Sonra diyor ki Seyyidina, Seyyidimiz Efendimiz kelimesinin ilavesi menduptur. Yani kat'i olarak emredilmese de yapıldığında sevap kazanılır. Çünkü vaki ihbar aynı sülûki edeptir. Bu ne demek? Peygamberimiz seyyidimiz olduğu için onu söylemek edeptir. Bundan dolayı onun zikri, yani seyyidina demek terkinden daha güzeldir, daha faziletlidir. Dolayısıyla söylemek söylememekten daha faziletlidir. La tüsevviduni fis salati, namazda beni seyyidlik ile vasıflandırmayın lafzında rivayet edilen söz ise hadis değildir diyor merhum Mehmet Zihni Efendi. Evet, biz de namazlarımızda Seyyidina kaydıyla, Seyyidina ilavesiyle okuyabiliriz. Cenab-ı Allah'ın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salatı, onu rahmetiyle, inayetiyle sarıp sarmalaması ve makamını yükseltmesi demektir, yüceltmesi demektir. Meleklerin salatı ise istiğfar ve dua anlamındadır. Bizim salavatımız ise az evvel arz etmeye çalıştığım üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir taraftan bağlılığımızı, itirafımız, kabulümüzü e, ikrar etmemiz, diğer taraftan da e, onun makamının ve şefaat dairesinin yükselmesi için e, Cenab-ı Hakk'a dua etmemizdir. Cenab-ı Hak'tan onu talep etmemizdir. Ahzab Sure-i Celilesindeki e, elli altıncı ayet-i kerimenin tefsirinde müfessirler bu konular üzerinde durmuşlardır.
Üzerinde en çok konuşulan konulardan bir tanesi salatü selamlardır. Hakkı olarak, haklı olarak salatü selamın ehemmiyeti, kıymeti, lezzeti üzerinde çok kitaplar yazılmıştır, çok makaleler yazılmıştır ve bizim e, kütüphanelerimizde de bunlar mevcuttur. Biz burada bu programımızda diğer programlarda olduğu gibi salatü selamın ibadetü taat hayatımız açısından, evrad-ı ezkar, dua, e, Cenab-ı Hakk'a teveccüh açısından e, üzerinde durmaya çalışıyoruz. Evvela şunu ifade edelim ki salatü selam e, kabulü kat'i olan bir duadır. Kesinlikle reddedilmeyen bir duadır. Allah nezdinde katiyen kesinlikle kabul görür, makbuldür. Ayrıca diğer dualarımızın, Cenab-ı Hak'tan taleplerimizin, isteklerimizin e, kabulü içinde e, bir vesiledir. Yani salatü selamı bir zarf olarak düşünecek olursak, Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin de işaret ettiği üzere o dualarımızı e, o salatü selam zarfının içine koyarsak, salatü selamın hürmetine o diğer dualarımızda evet kabul görür. Cenab-ı Hak nezdinde icabete, kabule karin olur. O da nasıl olur? İşte dualarımızın bidayetinde Efendimiz'e salavat getiririz. E, nihayetinde salavat getiririz. İki makbul dua arasında bizim diğer taleplerimizde Allah nezdinde e, kabul görmüş olur. Kıymetli izleyiciler, bakınız Asr-ı Saadet'te çok enteresan bir e, hadise yaşanıyor. E, biz de programımıza olaylar ve dualar dedik ya, bir taraftan dualar, bir taraftan da onların perde arkasındaki olayları nakletmeye veya müzakere etmeye çalışıyoruz. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabı ile beraber mescitte oturuyorken içeriye bir sahabi efendimiz girdi. Namaz kıldı ve Allah'ım beni mağfiret buyur ve bana merhametinle muamele et diyerek dua etmeye başladı. Allah Resulü ashabından o zata, ey namaz kılan kişi, acele ettin. Namazdan sonra dua için oturduğunda önce yüce şanına yaraşır şekilde Allah'a hamdü senada bulun, sonra benim üzerime salatü selam getir, sonra da duanı yap buyurdu. Yani tabir caizse, bağışlayın caiz değilse, e, ağzımızı açar açmaz Cenab-ı Hak'tan bir şey talep etmiyoruz. Cenab-ı Hakk'a hamd ediyoruz, onu sena ediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin diyoruz. Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin diyoruz. Sonra İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in diyoruz. Cenab-ı Hakk'a kulluğumuzu ikrar ediyoruz. Ondan sonra ihdine sıratal müstakim diyerek Cenab-ı Hak'tan bir talepte bulunuyoruz. Allah dostlarının dualarına bakacak olursanız, mesela bir Hazreti Ali Efendimizin dualarına, bir İmam Zeynül Abidin Hazretlerinin dualarına hemen bir taleple karşılaşmazsanız, karşılaşmazsınız. O talebin öncesinde bazen sayfalarca devam eden hamdeleler, salveleler vardır. Hamdü senalar vardır.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatü selamlar vardır. İşte Efendimiz ikaz buyuruyor. Hemen bir talepte bulunma. Önce Cenab-ı Hakk'a hamd et, sonra Resulüne salatü selam getir, sonra Cenab-ı Hak'tan ne isteyeceksen iste diye e, sahabi Efendimiz'i ne yapıyor? E, ikaz ediyor diyelim. Yine Allah Resulü ve ashabı orada bulunurlar, bulunurlarken bir başka sahabi Efendimiz geliyor, namaz kılıyor, sonra Cenab-ı Hakk'a hamdü senada bulunuyor, Allah Resulüne de salavat getiriyor. Sonra da diğer dualarını dile getirmeye başlıyor. Efendimiz de bu ikinci geleni takdir ederek dua et, icabet edilir, iste verilir buyuruyor. Sel tuta, sel tuta. Tekrar ederek. İki veya üç defa e, ama burada iki kaydı görülüyor e, okuduğum gibi. E, duada istemek çok önemli. Onu da e, istidradi olarak belki ifade etmiş olalım ama dua açısından çok çok önemli. Cenab-ı Hak çok kerimdir. Cenab-ı Hak keremi sonsuzdur, semidir, işitir, müciptir, icabet eder ama istemek esastır. Cevşen'de bununla alakalı çok güzel fıkralar vardır bunu bize gösteren. Mesela ya gıyâsel müstagîthîn, ey yardım talep edenlere yardım eden veya onlara yardım olan, yardımcı olan. İstemek önemlidir. İstemek esastır, talep esastır, yalvarmak, yakarmak esastır. Alakasızlık söz konusu değildir, mevzu bahis değildir, kabul edilemez. Duada istemek esastır. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iste, istedikçe verilir buyurmaktadır. Evet, Asr-ı Saadet'te huzuru Risalet Penahi'de yaşanan bu hadiseden de anlıyoruz ki bir şey talep etmeden evvel önceki nimetlerinden dolayı Cenab-ı Hakk'a çokça hamdü senada bulunmak ve Rabbimizi bize tanıtan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatü selamda bulunmak çok çok önemlidir ve dua adabı açısından ehemmiyet arz etmektedir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde kıyamet gününde bana en yakın olacak kişi dünyadayken bana en çok salavat okuyan kişi olacaktır buyuruyor. Ve böylece ötede kendisine yakınlığın adresini bize işaretlemiş oluyor, bize göstermiş oluyor. Belki çoklarımızın hafızalarında çok canlı olan bir başka hadise Asr-ı Saadet'te, hadisenin kahramanı demek caizse şayet öyle diyelim, Übey bin Kâb Hazretleri sahabe efendilerimizden. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimizle aralarında böyle bir şöyle bir diyalog geçiyor. Ee, diyor ki o e, güzide seçkin sahabe efendimiz, ya Resulallah size çok salavatta bulunmak istiyorum. Çok salatü selam getirmek istiyorum. Duaya ayırdığım vakitten ne kadarını salatü selama ayırayım?
Bazı rivayetlerde kendim için duada bulunduğum vakitten ne kadarını ayırayım şeklinde bir kayıt da zannediyorum söz konusu. Efendimiz bu cevap, bu soruya karşılık dilediğin kadar buyuruyor. Dörtte birine ne buyurursunuz? Dilediğin kadar yap fakat artırırsan senin için daha güzel olur. Daha çok salatü selam okursan senin için daha güzel olur. Üçte birine ne buyurursunuz ya Resulallah? Bütün duaya ayırdığım vaktin üçte birini salavatlara ayırsam onun hakkında ne dersiniz ya Resulallah? Dilediğin kadar yap ama artırırsan senin için daha güzel olur. Yarısına ne buyurursunuz ya Resulallah? Dilediğin kadar yap ama artırırsan senin için daha güzel olur. Öyleyse ya Resulallah duaya ayırdığım vaktin tamamını salatü selama ayırayım diyor Hazreti Übey bin Kâb. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın cevabı şu: yapabildiğin takdirde bu senin dünyada ve ahirette bütün tasalarına kafi gelir. Hiç şüphe yok ki bu hadis-i şeriften diğer duaların terk edileceği sonucu çıkarılmaz, çıkarılamaz, çıkarılmamalıdır. Burada salatü selamın ehemmiyetine bir işaret söz konusudur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, salatü selamla alakalı pek çok hadis-i şerifi vardır. Mesela onlardan bir grup hadis-i şerifte salatü selam tahşidatı vardır. İkinci grup hadis-i şerifte çokça salatü selam okumaya teşvik vardır. Üçüncü grup hadis-i şeriflerde özellikle cuma gün ve gecelerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı çokça salatü selamlarla anma konusunda tahşidatlar vardır. Bir başka grupta e, Efendimiz'e, Efendimizin mübarek ismi anıldığında salatü selam okumamak e, cimriliklerin en şenisi olarak nitelendirilmiştir, vasıflandırılmıştır. E, bir hadis-i şerifte yanında ismim anıldığı halde bana salatü selam getirmeyen kişinin burnu sürtülür, hakarete uğrar buyurmuştur Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Allah Resulü'nün aşıkları olan Allah dostları Selefi Salihin e, hazeratı salatü selamlara kendi hayatlarında çok yer vermişlerdir. Salatü selamların sayısı belli değildir. On binlerce, yüz binlerce salatü selam vardır. Hele siz o naat-ı şerifleri, o kasideleri de salatü selamlar içinde değerlendirecek olursanız onları haddü, haddü hesaba gelmeyecek kadar çoktur. Ben onlardan bir tanesine müsaadenizle işaret etmek istiyorum. El Kulubut Dariya'daki dualarından tanıdığımız Mustafa Sıddıkul Bekri Hazretleri var. Onun elimizde bir kitabı var. Eddurul Faik fis Salati ala Eşrefil Halaik ismiyle. Ee, bu zat e, üç yüz cümlelik bir salatü selam yazmış. Önemli bir zat bu. Büyüklerden, büyüklerin de büyüklerinden önemli, mühim bir zat. üç yüz küsür sayfalık bir şey yazmış. Salatü selam yazmış. Sonra onu bitirdikten sonra kendisi anlatıyor burada. Bu kitabında iki tane şey var. İki tane salatü selam var. Diyor ki onu bitirdikten sonra bir yerde şöyle bir hadis-i şerife rastladım. Efendimiz buyuruyor ki kim bana bin defa salatü selam ederse, salatü selam getirirse cennet onun için helal olur. O kişi cennetlik olur. Bu sefer diyor e, o üç yüz küsür cümlelik salatü selamla yetinmedim. Bin cümlelik e, başka bir salatü selam yazdım diyor. E, onun ismini de Es-Salatül Birriye fis-Salati ala hayril beriye. Yani Efendimiz'e karşı e, bu kadar medyuniyetlerinin farkındalar, bu kadar vefalılar ve kendisi kendisinden evvel gelen bazı zatların salatü selamlarını ne yapmış? Şerh etmiş ve ondan sonra gelenler de işte böyle bir kitapta bu iki salatü selamı şerh etmişler. Mesela e, Selef-i Salih'in e, Delailül Hayrat gibi e, kitaplarla e, veya Eftalüs Salavat gibi kitaplarla her gün ve her gece ayrı ayrı salatü selamlar okumayı kendilerine vird edinmişler. Bunu bir alışkanlık, bir itiyat haline getirmişler. Bu salatü selamlar içerisinde burada muhterem hocamızın da bir cümlesi var. Onu da okumak istiyorum müsaadenizle. Konunun ehemmiyetini çok harika arz et, e, aksettiriyor. Bu salatü selamlar içerisinde mesela e, salati, salati tefriciye çok öne çıkmış. Çok kıymetli bir salatü selam. E, belki her gün ihmal etmeden okumamız gereken salavatlardan bir tanesi. İbn Meşiş Hazretlerini yine biliyorsunuz, tanıdığınız bir zat. E, bir sayfalık, bir, bir buçuk sayfalık bir salatü selamı var ama üzerine onlarca belki yüzlerce şerh yazılmış. Çok kıymetli bir salatü selam. E, hocamızın hemen El Kulübü't Dariya'da dualarının hemen başında yer alan salat-ı camiası hem peygamberimize hem diğer peygamberani izama hem e, aktap ve e, gavslara, o ehlullah'ın, evliyaullah'ın büyüklerine hem de bütün ümmete salatü selam getirilmiş olması hasebiyle, ismi de zaten salat-ı camia, kuşatıcı bir salatü selam, çok çok ehemmiyet arz ediyor. Dolayısıyla e, mutlaka diyelim, e, bağışlarsanız böyle bir e, vaaz-ı nasihat üslubuna da çok kaymak istemem ama şunu ifade edeyim. Selef-i salihine ittibaen günlük evradu ezkarımızın içerisinde çokça salatü selamın olmasına gayret etmeliyiz.
Hocamızın cümlesi şu, oradan hareketle de bir, bir hususa dikkatleri çekmek istiyorum. Salatü selamda az insanın nadiren hissedeceği büyük bir güç vardır diyor. Fakat bu güç şuurlu ve tam bir teveccüh ile ancak elde edilebilir. Cenab-ı Allah o teveccühü, o şuuru dualarımızda, ibadetlerimizde bize ihsan eylesin. Belki en az dualarımız, ibadetlerimiz kadar önemli bir husus. Folklordan, taklitten kurtulmak için bu şuura çok ihtiyacımız var. Bu sebep, bu sebeple insan salatü selam getirirken ne dediğini bilmeli ve ondaki kutsi manayı sinesine iyice sindirmelidir. Şimdi farz namazlarımızdan sonra salaten tüncina okuyoruz, salat-ı münciyeyi okuyoruz. Az evvelki mülahazaya ilave bir mülahaza, bu şuuru nasıl elde edeceğiz? Yani e, nasıl e, ibadetü taatımızda, dua ve evrad-ı ezkarımızda e, onları şuurluca yapma e, noktasına ihraz edeceğiz, o noktaya ulaşacağız. Zannediyorum bunun e, kıymetli dostlar, değerli izleyenler, bunun en birinci e, çaresi o ibadetleri yaparken, namazımızı kılarken, dualarımızı ederken acele etmemek. Acele etmezsek mesele büyük ölçüde Allah'ın izni, inayeti, lütfu keremiyle hallolur diye düşünüyorum. Dolayısıyla o farz namazlardan sonra o salaten tüncinayı okuyoruz. Lütfen onun manasıyla meşgul olalım. Namazlarımızda okuduğumuz diğer duaların, diğer surelerin manalarıyla meşgul olalım ve onları okuduğumuz zaman şuurluca, işte hocamızın burada işaret ettiği gibi, burada işaret ettiği gibi duyup hissederek okumaya çalışalım. Bu çok önemli. Yoksa acele etmiş oluruz. Yani bağışlayın, kusura bakmayın, geçiştirmiş oluruz. Hızlıca yapmış oluruz. Aradan çıkarmış oluruz. Bu ise hafizan Allah hem ihsan mülahazasına zıt bir hareket olur, hem de itkan mülahazasına, bir işi sağlam yapma mülahazasına e, zıt bir tavır ve davranış olur. Kullukla da bağdaşmaz, Cenab-ı Hakk'a saygı, huşu ve hürmetle de bağdaşmaz, ibadetin ruhuyla da bağdaşmaz. Üstad Hazretleri, Üstad Bediüzzaman Hazretleri o büyük cevşen olarak bildiğimiz o e, dua külliyatına e, salatü selamlar koymuştur Delailün Nur başlığı altında. E, El Kulubut Dariya'da birbirinden kıymetli salavata ayrılmış özel bölümler var. E, İslam alimlerinin mesela e, Yusuf En-Nebhani, bu da dua ve evrad-ı ezkar konusunda çalışan alimlerden bir tanesidir. Eftalus Salavat isimli bir kitabı var. Delailül Hayrat e, mutlaka evlerimizde bulunmalı. E, çokça ondan istifade etmeye çalışmalıyız ama e, bu kadar kaynaktan nasıl istifade edeceğiz diye bir soru vaki olursa ben hemen elimizin altında bulunan, çok kolayca temin edebileceğimiz bir kitaptan bahsetmek isterim. O da e, Süreyya Yayınları tarafından yayınlanmış olan En Makbul Dua Salatü Selam kitabıdır. E, her gün bir parça bir bölüm okuyabiliriz Efendimiz'e. Buradan salatü selam getirebiliriz. Hem o salatü selamların asılları hem de manaları burada mevcuttur. Kıymetli dostlar, soru cevap faslında Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin salatü selamla alakalı bir mülahazasına yer vermek istiyorum. Ee, eğer desen, Üstadımız böyle e, hitap ediyor. Madem o Habibullah'tır, Allah'ın en sevdiği kuludur, bu kadar salavat ve duaya ne ihtiyacı var? El cevap, o zat aleyhissalatü vesselam umum ümmetinin saadetiyle alakadar ve bütün efradı ümmetinin her bir nevi saadetleriyle hissedardır ve her nevi musibetleriyle endişedardır. Evet. Doğduğunda ümmeti demiş, ötede de ümmeti diyecektir. İşte kendi hakkında meratibi saadet ve kemalat hadsiz olmakla beraber, hadsiz efrad-ı ümmetinin hadsiz bir zamanda hadsiz envai saadetlerini hararetle arzu eden ve hadsiz envai şekavetlerinden müteessir olan bir zat, elbette hadsiz salavat ve dua ve rahmete layıktır ve muhtaçtır. Özetleyecek olursak, ümmetin Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a getirmiş olduğu, göndermiş olduğu, hediye etmiş olduğu, armağan etmiş olduğu salatü selamlar yine ümmetin kendisine racidir. Efendimizin makamı yükseldikçe, şefaat dairesi yükseldikçe ümmeti, ümmetinin efradı o salavattan daha çok hissedar olacak, o şefaatten, o rahmetten daha çok hissedar olacaktır. Dolayısıyla o salatü selamlara Efendimizin değil, bizlerin ihtiyacı var. Bir güzel salatü selamla, e, hatta iki güzel ama kısa, iki kısa, kısa mı diyelim, özlü diyelim, veciz diyelim. Salatü selamla bu bahsi tamamlayalım müsaadenizle. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede kemalillahi ve kema yeliku bi kemali. Allah'ım, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a senin ölçülere sığmayan kemalin kadar ve onun kemaline yakışır şekilde salat ve selam eyle. Amin.
Bu salatü selam İmam Şafii Hazretlerini hatıra getirdi. Onun okumuş olduğu bir salavat var. O da çok güzeldir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin kullema zekereke zakirun ve gafele an zikrikel gafilun. Zikredenler seni zikrettikçe, gafiller de senin zikrinden gaflette bocalayıp durdukça ya Rabbi Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a çokça salatü selam eyle. Kıymetli dostlar, elimizde yüzlerce binlerce salatü selam var. Çok güzeller, hepsi birbirinden güzel. Selef-i Salihin zihinlerinden, gönüllerinden akan manaları kitaplarda toplamışlar, bizlere armağan etmişler. Bize onlardan istifade etmek ve bu yolla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a karşı bir vefa borcumuzu ödemeye çalışmak düşüyor. Cenab-ı Hak yapabilenlerden, o istikamette gayret gösterebilenlerden eylesin. Amin. Ve salli ve sellim ala men erseltehu rahmeten lil alemin. Bir sonraki programda görüşene dek hoşça kalın. Cenab-ı Hakk'a emanet olun.